Ben bunları kimlerden öğreniyorum? Ulusal kanaldan, Doğu Perinçek'in başkan yardımcılarından yaptıkları konuşmalardan. Yazıklar olsun. Bizim Müslüman geçinen, akademisyen geçinen, siyasetçi geçinen güruhlara. Ama şimdi şaşırtıcı gelen neresi? Şaşırtıcı gelen neresi? Şimdi bir parti, zaten tek partinin bakiyesi, bütün billboardlara şimdi asmışlar diyorlar. Ben de bugün haber aldım. Cinsiyet eşitliği. Cinsiyet eşitliğini savunuyor. Ve bu parti iktidara geleceğim diye şu anda efendim ellerini ovuşturuyor, ağzını şaplatıyor. Cinsiyet eşitliği. Bu nasıl bir şeydir? Efendim, tamam, bunlar İslam'la alakaları yok. Dinden haberleri yok. İşte Mustafa Hoca'nın dediği gibi adamlar zaten Orta Çağ karanlığı İslam'ı görüyorlar. Gördüklerini de gizlemiyorlar. Meclislerde, her yerlerde konuşuyorlar. Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Şimdi billboardlara asıyorlar. Memleketteki büyük tehlikeye bak şimdi. Cinsiyet eşitliği. İsimler efendim öyle bir isim olacak ki erkeğe de uysun, kadına da uysun. Tuvaletler erkek kadın fark etmeyecek. Hepsi oradan o çıkacak, oradan o girecek. Ondan sonra efendim anne baba yazılmayacak. Anne baba yazılmayacak. Ebeveyn denecek. Ebeveyn 1, ebeveyn 2. Rakam verilecek. Ananın rakamı 1 ve babanınki 2 olacak. Ben bunları kimlerden öğreniyorum? Ulusal kanaldan, Doğu Perinçek'in başkan yardımcılarından yaptıkları konuşmalardan. Yazıklar olsun. Bizim Müslüman geçinen, akademisyen geçinen, siyasetçi geçinen güruhlara, curuflara. Ya biraz da siz bir inceleme yapsanız da bu kadar kanalları işgal ettiniz. Bir de sizden bir bilgi alsak. Ayıptır ya, yazıktır ya. Milletin vergilerine, milletin efendim itibarlarıyla bu kadar şeyi işgal ediyorsun. Bir de kalkıyor ne diyor? Bizden adam. Bizden adam. Ne diyor? Adamın tercihi ne diyor? Saygı duymak lazım. Sen bunu nasıl dersin ya? Ve men yuazzim şairallah ve men yuazzim hurumatillah feve hayrun lehu inde rabbi. Saygı kime duyulur? Allah'ın değer verdiği şeylere. Kabe'ye saygı duyulur. Kutsallarımız bellidir. Safa'ya, Merve'ye, Zemzem'e, efendim Mekke'ye, Medine'ye, Vatana, bayrağa, bunlar hurumattır. Çiğnenilmemesi gereken, çiğnetilmemesi gereken, tazimi hak eden şeyler. Adam efendim eşcinsel olacağım diyor, lezbiyenim diyor, bilmem neyim diyor. Bizim namazlı, abdestli eski Kayseri Belediye Başkanı da diyor ki saygı duymak lazım diyor. Nereye geldik ya? Geldiğimiz yerden ileri cehennemden başka bir çıkış noktası kalmadı ya.